Evet, bütün Bünyanlı hemşerilerime hayırlı akşamlar diliyorum. Akşamlarının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum Yüce Yaratanımdan. Değerli hemşerilerim, bildiğiniz gibi bundan birkaç gün önce Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odası ekmek fiyatlarını 11 lira olarak açıkladı. Tabii ki bizim fırıncı arkadaşlarımızla, Esnaf Odası Başkanımızla birlikte ziyaretimize geldiler. Onlardan şöyle bir ricada bulundum. Dedim ki mümkünse bir ay daha biz Bünyan'da dedim, vatandaşlarımıza zamsız ekmek satalım dedim. Sağ olsunlar, çok makul karşıladılar. Derhal başkanım Bünyan'ımıza feda olsun dediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bünyan halkı bir ay daha ekmeğini inşallah zamsız alacaklar. Bir ay sonra biz başlatıyoruz Bünyan'da zamlı ekmek fiyatlarını. Hepinize teşekkür ediyorum. Kadir Başkan, ne demek istersin?
Allah razı olsun başkanım. Selahattin Başkanımın öncülüğünde fırıncılarla beraber toplandık. Kayseri'de pazartesi itibariyle ekmek 11 TL oldu. Başkanımızın yanına geldik. Başkanım sağ olsun bizi bir ay daha Bünyan halkı da bir ay daha eski fiyatlara ekmek verilmesini talep etti. Biz de talebe karşılık fırıncılarla beraber başkanımızın arkasında olduğunu belirttik. Allah razı olsun başkanımdan. Bir ay daha Bünyan'da hemşerilerimiz 9 TL'den ekmek yiyecekler.
Amin. Çok teşekkür ediyorum Kadir Başkan. Burada sizin ve değerli arkadaşlarımızın huzurunda bütün fırıncı kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz Bünyan'a yakışanı yaptık. Kardeşlerimiz de kendilerine yakışanı yaptı. Hepinize teşekkür ediyorum. Bünyanlı vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.